Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Şahin. Bir arkadaşımız evde üretim yapıyormuş. Ziyaretine geldik. Bakalım neler besliyormuş. Neler yapıyormuş. Mehmet abi nasılsın, iyisin?
İyidir. Sana sormalı.
Çok şükür, sağ olasın. Mehmet abi maşallah kaç kuşumuz var abi?
Ee, sekiz dokuz çift.
dokuz çiftimiz var. Maşallah, bereketli olur inşallah. Abi çok güzel bir yer yapmışsın. Plastikten. Soğuk sıcak dengesini sağlayabiliyorsun abi.
Evet.
Maşallah.
Valla sağlayacağız. Sen kayıtsız ol.
Abi şimdi burada güzel bir çiftimiz var. Abi peki yavru alabiliyor musun?
Daha buralarda buna bir tane yavru var.
Bunlar bu senenin yavruları.
Ha.
Bu, bu sıradakiler bu yılın yavrusu mu?
Hepsi. Ha, hepsi. Bu tek
Kendi yavruların peki abi? Toplama mı?
ayrı toplama.
Ha, burası toplama yavrularımız.
Burası da bu hazır çift.
Burada bir çift. Dişisi lutino, erkeği mutasyona benziyor. Çok güzel bir çiftimiz var. Yine burada maşallah bir tane
Kırmızı, kırmızı göz, beyaz.
kırmızı göz albinomuz var. Bir de bir yerli yeşil sarıyla çiftleşmiş. Yine burada bir çiftimiz. Mehmet abi bu mesela bir lutino bir albino farklı renklerde kuşlara çift etmişsin.
Ha.
Yani bunu bilerek kendin mi seçtin?
Ee.
Amaç ne abi?
Bu arada böyle, böyle bulur.
Yani <laughs> böyle buldum. Böyle bir amacın yok yani.
Evet, evet.
Abi galiba bunlar benim sana hediye ettiğim yavrular olacak. Değil mi?
Öyle öyle.
Maşallah. Çok güzellermiş abi ya. Abi yumurta durumu var mı bunların?
Yok, daha yok. O dişi, dişisi e, daha var ya birkaç ay.
Eşleşmişler. Eş tuttular değil mi?
Evet.
Abi yine burada da bir tane albinoyla mavi çiftleştirmişsin.
Öyle öyle.
Abi vallahi zevkli bir şey. Baksana şurada da aynısını yapmışsın abi.
O siyah gözde bak. Beyazı siyah göz.
Ee, kara göz değil mi? Aa.
Öyle öyle böyle.
Şimdi yumurtada olan kuşlarımız hangileri abi?
Tek bunlar var şu an. Yavrular.
Hangileri?
Bunlar.
Oradakiler mi?
Ee.
Yavrudalar mı abi?
Ha, onlar yavrular.
Abi bir ışık problemi yaşıyoruz da. Maşallah. Şu erkek mavi beyaz. Değil mi?
Ee.
Sarı yeşil.
Mavi be, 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 sarı yeşil erkek. Diğer mavi beyaz dişi.
Maşallah. Beş tane yavrumuz çıkmış. Diğer iki yumurta dolu mu?
Valla onlar doluydu. Doluydu da çıkmadı Mahmut ya.
Öyle mi?
Bozuldu ya. Üç tane yumurta, üç de bozuldu Mahmut ya.
Şu anda yumurtada olan başka hiç çiftin yok. Abi yem olarak ne veriyorsun?
Sarı yemedi. Normal.
Peki mama olarak nasıl bir şey yapıyorsun?
Dolu mu?
Tabi arkadaşlar yok, o bozulmuş.
İşte bu doluydu ha. İki gün.
Yumurta kontrolünü e, genelde telefonla yapıyoruz. Telefonun şeyle. Karanlık bir ortamda ışığı içine tuttuğumuzda yumurta kendini gösteriyor. Zaten içinde yavru varsa kırmızılık gösteriyor. Yavru içinde ölmüşse sarı siyah renkte gösterir.
O ölmüş ya içinde.
Ee, sanırım o da ölmüş.
İşte bunlar hayvan var. Dolu, doluydu ha yani. Bak.
Diğerine bakayım abi.
O burada bir tane dolmuş.
Yok, telefonu içine tutarsan ışığını. Bak mesela o kırmızılık var abi, o dolu.
Hemen dolmuş.
Onun da yerine bırak istersen.
Dolu dolu. Aynen aynen. Üçünü yerine bırakırız ya. Benim çıkar dolu da bunlar.
Hmm. Abi mama olarak ne veriyorsun Mehmet abi?
Ama yumurta da şey
Yumurta havuç mu?
yumurta havuç veriyorum, mama veriyorum, hazır mama.
Hazır mama. Pupa.
Yok.
Ne veriyorsun?
Hastanede yumuşak mama var ya.
Ha, ıslak mama veriyor.
Ama çiftlerimiz böyle işte.
Çok güzel.
Çiftlerimiz ya, mesela bir çiftimiz çok güzel. İkisi de iriler, güzeller.
Abi peki satıyor musun?
Yok, satmam bunları.
Yok, bunlar değil. Üretince.
E, her şey zaten bir tane yavrular olduğu için veremem işte.
Suluklarını kaç günde bir değiştiriyorsun abi sen?
Günlük değişim mamalar.
Günlük değil mi?
Ha.
Ee, arkadaşlar e, her zaman aslında hele de kış döneminde suyu elimizden geldiğince günlük değiştirmemiz gerekiyor.
Yazın yazın.
Ee, kuşlar kokan sudan içemiyorlar. İçtiklerinde ise eğer su bozulmuşsa onlar da ishal yapıyor. Bu da e, hayvanların rahatsız olmalarına neden oluyor. Ki yavrulu kuşlarda ise e, daha fazla su ihtiyacı var. Çünkü her yedikten sonra mutlaka su içip yavruya kusuyor. Ee, eğer kirli suyu kustuğunda yavruyu da ishal ediyor. Zaten yavrular ishal olduğunda e, kurtulma şansları çok düşük. Yani ölebilirler, ölüyorlar. Bunun önüne geçmek içinse e, işte dediğimiz gibi sularını sık sık değiştirmemiz lazım. Bayatlanmamış yem vermemiz lazım. Mamalarını iki günde, üç günde aralıklı vermemiz lazım. Yavruluysa her gün mama vermemiz gerekiyor. Eğer bunların dışına çıkarsak kuşlarımızı kaybetme şansımız, şanssızlığıyla daha doğrusu karşılaşırız.
Onlar da bu sene yavrular yavaş yiyor.
Zaten yumurtalıklarımız zaten hep ideal boyuttaki yumurtalıklar. Kuşlar birbirini beğenip eş tuttuklarında olay bitmiştir aslında. Ondan sonra e, yavruları üretmeye başlarız. Mehmet arkadaşımızla beraber herkese biz üretimlerinde başarılar diliyoruz. E, bereketli olması dileğiyle. Aynı zamanda arkadaşlar bugün e, bir çekiliş daha düzenliyoruz. E, bu videomuzu izleyip altına ad, soyad, şehir olarak yorum yapan arkadaşlarımıza bir hafta sonra çekiliş, çekeceğimiz çekiliş sonrasında e, bir çift muhabbet kuşu hediye edeceğiz. Eğer daha önceki videomuzda dediğimiz gibi eğer arkadaşlarımız bulunduğumuz şehre yakınsa kendilerine kuşlarını gönderiyoruz. Eğer uzak bir yerlerdeyse kendilerine bir çift kuş alabilecekleri bir miktar parayı gönderiyoruz ya da orada tanıdığımız bir pet shopçu arkadaş üzerinden o arkadaşımıza bir çift muhabbet kuşu hediye ediyoruz. Şimdiden bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Ben Mahmut Şahin. İyi akşamlar arkadaşlar.